Merhabalar, bu videomuzda Microsoft Office programında sayfa rengi değiştirmeyi göreceğiz. Sayfa rengi değiştirmek için tasarım sekmesine geliyorum. Sonrasında sayfa rengi diyorum. Buradan herhangi bir sayfa rengi yapabilirim. Turuncu, sarı, yeşil, mavi herhangi bir renk seçebilirim. Eğer ki sayfa rengimi çift renk yapmak istiyorsam tekrar aynı yere gelip dolgu efekti diyorum. Buradan iki renk yaparaktan sayfamızı çift renk yapmış olabiliriz. Daha farklı renkler yapalım. Dolgu efektine geldik. Buradan kırmızıya siyah şeklinde daha farklı renkler verebilir ve şu bölgelerden rengin akışını belirleyebiliriz. Üst alt siyah, ortası kırmızı ya da yukarısı siyah, altı kırmızı gibi şekiller yapabiliriz. Ya da dikey, yukarı köşegen, aşağı köşegen, köşegen merkezden gibi seçeneklerle de sayfamızı donatabiliriz. Hemen buradan şunu yapalım. Merkezden sol taraftakini seçtim. Görüldüğü üzere şu şekilde bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Bunu birazcık şöyle yapayım. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Hemen geliyorum sayfa rengime. Dolgu efekti. Buradan iki rengi seçiyorum. Dikey yapıyorum. Sol taraftaki şu görüntüyü seçiyorum. Tamam diyorum. Şöyle bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Şöyle elimizde böyle bir görüntü çıkıyor. Bunların hepsini deneme yanılma yöntemiyle kendinize en uygun sayfa rengini oluşturabilirsiniz. Ya da doku kısmına gelip buradan kendinize uygun bir doku seçebilirsiniz. Şu şekilde ilerleteyim. Şu hasır dokusunu yapalım. Şöyle bir doku yapabilirsiniz sayfa rengine. Tekrardan sayfa rengine gelip dolgu efekti diyorum. Buradan desen kısmından herhangi bir desen de yapabilirsiniz. Kendi hoşunuza giden ve desen kısmına tekrardan gelerekten yaptığınız desenin rengini istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Kırmızı mavi yapalım. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor. Çok kötü oldu. Hemen değiştiriyorum. Siyah, yeşil yapalım. Şu şekilde şunu seçelim. Şöyle şu şekilde bir görüntü çıkıyor. Bazı durumlarda bu görüntülere ihtiyacımız oluyor Word programında işlem yaparken. Kesinlikle tavsiye ederim sayfa rengini kullanma kısmını. Sayfa renginde renk yok diyerekten de eski moda dönebilir ya da beyaz seçeneğini seçerekten eski moda dönmüş olabiliriz. Ayrıca sayfamıza resim eklemek için sayfa rengi, dolgu efekti, resim diyerekten resim seç diyoruz. Dosyadan diyerek bilgisayarımızdaki resmimizi seçebiliriz. Bilgisayarımızdaki resmimizin konumunu bulmamız gerekiyor ilk önce. Konumu bulmadan resmi ekleyemeyiz. Buradan herhangi bir resim ekliyorum.
Şu şekilde tamama basıyorum. Görüldüğü üzere resmim eklenmiş oluyor. Ee, özetleyecek olursak sayfa rengi, dolgu efekti, gradyandan iki renk ekleyebiliriz sayfamıza. Doku ve desenden hazır desenlerimizi dokularımıza ekleyebiliriz. Resim kısmından ise resim seç diyerekten bilgisayarımızdaki resimlerimizi sayfanın arka planına koyabiliriz. Ee, bugünkü videomuz bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.